Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Arda.
Ben Altan.
Ben de Melih.
Arkadaşlar Arda ve Altan bugün bize misafir oldular. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Arda ve Altan bizim market arabasıyla on beş saniye boyunca koşarak oha diyorum bağırma yarışmasının birincileri, ilk video gönderenleri. O videoları bir yayınlayalım isterseniz. Ondan sonra evet, önce bir görelim Arda ile Altan'ın videosunu, sonra Arda ile Altan'ı tanıyalım.
Aynen, önce bir görelim bakalım neler yapmışlar.
Oha diyorum.
Arda ve Altan'ın videosunu izledik. Şimdi onları biraz tanıyalım. Arda Ildız ve Altan Kaptan, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz. Kaç yaşındasınız?
Ben on yedi.
Ben de on altı yaşındayım.
Altan on altı yaşında, Arda on yedi yaşında. Bayağı da büyük abilerimizmiş. Nasıl çektiniz o videoyu? Nasıl oldu bir anlatın bakalım o günü.
Önce biz
Ben merak ediyorum.
e, videonuzu gördük. Onu görür görmez hemen dedim Altan yürü gidiyoruz diye. Sonra ertesi gün hemen e, Forum İstanbul'a gittik. Orada büyük bir ma- Aynen evet.
Bayağı da büyük bir alışveriş merkezine gitmişsiniz.
Bayağı büyük bir hani koşacağız çünkü bayağı bir büyük bir market aradık. Ondan sonra büyük bir markete girdik ve en uzun koridoru seçtik. Orada da yaptık. Yaklaşık beş altı kere deneme sonucunda en iyisini seçip size gönderdik.
Aynen.
Peki bir sıkıntı oldu mu? Yani böyle bir gü- güvenlikle falan böyle bir birbirinize girdiniz mi?
Eyvallah.
Ne oldu?
En sonunda bir sıkıntı oldu ama kaçtık.
En son güvenlikle karşılaştık yani.
Karşılık güven...
Kaçtınız, en güzelini yapmışsınız. <laughs> Tebrik ediyorum sizi. Arkadaşlar biliyorsunuz biz o gün bir yarışma yapmıştık. Ee, oha diyorum diye bağıracaktık market arabasının içinde. Arda ve Altan bu videoyu yapmışlar. Yalnız bizim belirlediğimiz bazı kurallar vardı o yarışmada. En az on beş saniye koşarak bağırılmasını istemiştik biz market arabasında. Hiç kimse bu kuralları e, tam anlamıyla gerçekleştirememiş. En yakını Arda ve Altan olduğu için Arda ve Altan'ı hem programımıza konuk ettik hem de birer tane Guinness Rekorlar
Buyurun.
Teşekkür ederim.
kitabının iki bin on beş versiyonunu hediye ediyoruz. Güle güle okuyun, güle güle eğlenin arkadaşlar.
Teşekkürler, sağ olun.
O hannesi hak eden iki ekibimiz daha var arkadaşlar. Birincisi yani ikinci olan ekibimiz Recep Kanat ve Rıza İnce. Onlar İzmir'de oturdukları için onları konuk alamadık arkadaşlar. Ama en kısa sürede onlara da Guinness Rekorlar kitabını kargoyla göndereceğiz. Onların da bir videosunu izleyelim isterseniz.
Hemen izleyelim.
Hemen izleyelim.
Ben çok korkuyorum. Rıza üç deyince başladın mı? Başla. bir, iki, üç. Oha diyorum! Yaptık.
Recep ve Rıza'yı da tebrik ediyorum. Onlar da çok güzel yapmışlar ama dediğim gibi saniyeyi tutturamamışlar. Onlar da olsun, canları sağ olsun. Üçüncü ekibimiz, Ohannes'i hak eden üçüncü ekibimiz Furkan Vatansever ve Kerim ikilisi arkadaşlar. Onlar da saniyeyi tutturamamışlar ama onlara da en yüksek desibel rekoru veriyorum. Performansları takdire şayan.
Bir izleyelim abi bakalım maçta.
Onları da bir izleyelim.
Kanka yürü. Bir. Oha diyorum!
Evet, ne diyorsunuz ee, Furkan ve Kerim'in performansına?
Bayağı iyi.
Ya Ohannes hepsi hak etti.
İyiydi.
Çok iyiydi gerçekten. Bayağı bağırmışlar ya.
Siz, <laughs> siz ne diyorsunuz arkadaşlar?
Gerçekten bayağı iyi
Gerçekten iyiydi yani.
İyi bağırmışlar.
bağırmışlar.
Performansları gerçekten takdire şayan. Onlara da, Furkan ve Kerim'e de Ohannes veriyoruz.
Buradan selam söylüyoruz arkadaşlara.
Evet, kendilerine selam. Recep ve Rıza'ya da Ohannes verdik. Son olarak Oha metremize girmeye hak kazanan ama Ohannes alamayan birkaç arkadaşımız var. Bunların da nedenleri bazı kuralları ihlal etmişsiniz arkadaşlar. Yüksek sesle bağırmayanlar, hep aynı koridorda gidip gelenler ve on beş saniye boyunca bağırmayanlar olduğu için e, Ohannes veremedik sizlere, özür diliyorum ama sizlere teselli ödülü olarak birer tane Guinness Rekorlar kitabı göndereceğiz arkadaşlar.
on beş saniye boyunca bağıramayanlar.
Adreslerinizi ohannestv at gmail nokta com adresine atmayı unutmayın. Şimdi ismini okuyacağım arkadaşlar. İlk olarak gelecek olan video Muratan Yılmaz ve Emir Yiğit Alper ekibinden geliyor. Daha sonra Selin Soydan ve ekip arkadaşı, ardından son olarak da Çağrı Kuşdil ve arkadaşının videosu gelecek arkadaşlar. Hemen izleyelim.
Diyorum. Oha diyorum. Oha diyorum. Oha diyorum. Oha diyorum. Oha diyorum. Oha diyorum.
Oha diyorum. Oha diyorum.
Oha diyorum. Oha diyorum. Oha diyorum. Oha diyorum. Oha diyorum. Oha diyorum. Oha diyorum. Oha diyorum. Oha diyorum. Oha diyorum. Oha diyorum. Oha diyorum.
Oha diyorum, oha diyorum.
Oha diyorum.
Videoları izledik. Bence çok eğlenceliydi. Siz ne diyorsunuz?
Bize de
on numara diyorum ben
Çok
çok iyi aynen.
ya.
eğlenceliydi.
Evet, komik olanlar da vardı, eğlenceli olanlar da vardı. Ben bu üç ekibe de orta oha veriyorum. Umarım siz de bana katıldınız.
Bence çok uygun.
Çok güzelsiniz arkadaşlar. Diğer yarışmalarda videolarınızı bekliyoruz. Göndermeyi unutmayın.
Açıkça arkadaşlar bize çok fazla video geldi. Ee, yani bunlardan bazıları birden fazla kritere de uyma, uyamadığı için hani onları yayınlayamadık. Ama biz bütün arkadaşlara video gönderen, bütün arkadaşlara markete giden, kendini çeken, bağıran çok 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 teşekkür ederiz.
Artık yeni yarışmalarda da görüşmek üzere onlarla. İnşallah onları buraya davet edebiliriz.
Hatta çok zorluklarla karşılaşmış olan arkadaşlar var. Bize yazdılar. Güvenlik görevlileriyle, müdürlerle muhatap olmak zorunda kalmışlar. <laughs> Onlardan da özür diliyorum.
Aynen.
Özür diliyorum. Bir arada aksırdım, o yüzden de özür diliyorum.
<laughs> O zaman yeni bir challenge hemen yaratalım. Cem, yeni bir yarışma yaratalım.
Olur, bana uyar.
Tamam, şöyle yapalım. Düşünüyorum arada.
Ben misafirden çok memnunum. Her gün misafir alabiliriz yani.
Şöyle yapalım. Arkadaşlar kalabalık bir caddeye gitsinler. Kalabalık diyorum. İlk kriterimiz kalabalık olması. Bir. Bu sefer böyle teker teker kriter kriter gidiyorum.
Kalabalık.
Kalabalık bir caddeye gitsinler ve bir simitçi bulsunlar. Tamam mı? Simitçinin yanında ee, oha diyorum, simitler çok taze, çıtır çıtır simitler, oha diyorum, oha diyorum diye on beş saniye simitçi e, abinin yanında simit satmasına yardımcı olsunlar on beş saniye boyunca. Kriterler şunlar. Tekrar söyleyelim. Daha sonra hani kriter sıkıntısı yaşamayalım. Bir, kalabalık cadde olması gerekiyor. <coughs> Kalabalık sokak olması gerekiyor. Orada etrafta insan olması gerekiyor. İki, simitçinin yanında olması gerekiyor. Ee, böyle simitçi kostümü giyip arkadaşınızı öyle koymayın oraya. Gerçek bir simitçi olsun. İkinci kriterimiz. Üçüncü kriterimiz bağırmanız ve bağırırken de oha diyorum, oha diyorum, oha diyorum demeniz.
on beş saniye.
on beş saniye içerisinde en az on kere, on on beş kere oha diyorum demeniz ve e, bunu simitçi arkadaşın, yani çıtırlar, sim-, simitler çok çıtır demeniz.
Evet, simitçinin de reklamını yapmayı unutmayalım.
Aynen. E, simitçinin satıp satamaması o sırada çok önemli değil. Satamıyorsa satamıyor, yapacak bir şey yok. E, son kriterimiz de bu, bundan sonraki her yarışma için geçerli. Arkadaşlar gözünü seveyim, şu e, kameralarınızı dik tutmayın, yatay tutun.
Evet.
Şöyle tutun, şöyle çekin.
Böyle çekmeyin arkadaşlar kendinizi. Böyle çekin ki biz de yayınlarken kaliteli bir görüntü yayınlayalım. Siz de kendinizi daha güzel izleyin.
E, arkadaşlar bu dört tane kriteri yapan, e, yani hepsini yapabilen ilk arkadaşı stüdyoya çağıracağız ve kendisine bir kitap hediye edeceğiz. Yalnız bundan sonra evet.
Artık çok fazla teselli ödülüne girmeyi düşünmüyoruz arkadaşlar. Çünkü çok fazla video geliyor. Arasından seçmekte çok zorlanıyoruz. Umarım anlayışla karşılarsınız bizi.
Evet, bu yüzden yani ilk yapan ve bütün kuralları, kriterlere uyan kazanacak. Bunu da böyle söylemiş oldum.
Evet.
Bakalım buna kaç tane video gelecek. Giderek bu yarışmaların e, zorluğu da artıyor. E, bence bu daha zor. Bu şu an yap.
Yakında daha zor yarışmalar da gelecek bence.
Bakalım. E, uygun mu senin için?
Benim için uygun.
Tamam, böyle kal.
Arda ve Altan sizin için uygun mu?
Bayağı uygun.
Yapacak mısınız bunu?
Kesinlikle.
Tamam, bekliyoruz o zaman sizin de videonuzu. Bu arada arkadaşlar, eğer izlemediyseniz Kravat Nasıl Bağlanır adlı videomu tam şuradaki linkten izleyebilirsiniz. Her gün kravat bağlayan insanlar için çok kolaylık sağladığımızı düşünüyorum. Videoyu da son olarak o zaman şöyle bitirelim arkadaşlar. Yarışmamız neydi? on beş saniye boyunca oha diyorum diye bağırıyorduk değil mi?
Evet.
Hadi o zaman oha diyorum diye bağırarak bitirelim. Var mısınız?
Hadi bir, iki, üç.
Oha diyorum! Görüşmek üzere.